Dostlar herkese selam. Evet, <laughs> bugün Apex'teyiz, Bolu'dayız. Geçerken bir uğrayayım dedim. Şimdi burada geçen sefer çekim yapmıştım. Sizinle paylaşamadığım ırklar vardı. Özellikle böyle güzel fotoğraf çektirdiğim Hollanda Beneklisi'nden bahsedeceğim biraz. Burada Hollanda Beneklileri var. Ee, bunların kanında da yine gördüğünüz gibi burada e, Hollanda, çok az miktarda Hollanda Beneklisi var. Hepsi kırkımlı olduğu için daha güzel ortaya çıkıyor ve e, koçlanmış vaziyetteler. İnşallah bunları da e, Sapanca'ya götürmeyi planlıyorum. Çok az miktarda var. E, Hollanda beneklilerinin özelliği işte yine Texel melezi, ikizlik oranı yüksek. Arka adele yapılarına baktığımız zaman arka adelelerinde çift e, kas olduğunu görüyoruz ve hızlı kilo alan bir ırk. Onu da özellikle belirtelim. Yani bu daha çok bana böyle butik bir hayvan geliyor. Yani alırsınız işte beş tane, on tane, üç tane. Hakikaten böyle baktığınız zaman süs gibi gelen bir ırk. Şimdi buradan geliyoruz. Tekseller var. Tekseller var burada. Tekselleri, tekselleri zaten biliyorsunuz. Tekseller de yine e, Hollanda'dan gitme bir ırk. E, bunların da özelliği ikizlik oranları oldukça yüksek. Güzel kilo alan hayvanlar. Ee, özellikle İngiltere'de çok tutuluyor. Avrupa'da tutuluyor. İngiltere'de hani benim belki daha önce bahsetmiştim. Bir e, arkadaşım var, çiftçi. E, eşi başka bir işte çalışıyor. Kendisi üç yüz tane Texel bakıyor. Ama orada bakmak kolay. Saldım çayıra, Mevlam kayıra, yani etrafı çevrili bir arazi içinde üç yüz tane e, Texel bakıyor ve sadece ne zaman ekstra bakım gerekiyor? Özellikle doğum zamanı on beş gün yoğunluğu var. Ondan sonra zaten yavrular da yine anneleriyle beraber otlamaya devam ediyorlar. Böyle gelirsek burada işte Ile-de-France koçlar var. Ee, burada bir tane melez koç var. O da Ile-de-France ve Merinos melezi. Buradan böyle devam ettiğimiz zaman hani genel bir şey yapalım dedik. Ee, burada yine revirde olan hayvanlar var. Artı e, yine burada farklı koçlar var. Burada bu Hollanda Beneklisi bir tane kuzumuz var. Hollanda Beneklisi. Evet, doğumlar hala devam ediyor. Doğumlar bitmiş değil. E, baktığımız zaman işte e, bunlar özellikle bu Ukrayna merinosları, fakat onlar da toparlamış. Kışın geldiğim zaman kışın bayağı bir şeyleri vardı. Ama şu anda biraz daha toparlamış görünüyorlar. Şu anda tabii hava çok güzel. Hava güzel olduğu için hayvanlar hepsi dışarıda. Sadece içeride bazı hayvanları görüyoruz. Ee, mesela bakın bu da bir merinos, Ukrayna merinosu. Ama ikiz yavru yapmış. Yani eğer doğru flashing'i yaparsanız, doğru şekilde bir takım çalışmaları yaparsanız İkizlik oranında da ikizleri alabiliyorsunuz. Ve e, burada da yine kuzular var. Kuzular büyüme aşamasında baktığımız zaman sağlıklı. Burada Merino Landschaft kuzular, işte melez kuzular ve Ukrayna Merinosu kuzular var. Ukrayna Merinosu diyeceksiniz. Ukrayna, Apex Ukrayna'da çiftliği vardı, çalışıyordu. Fakat bu savaştan dolayı yaklaşık iki bin tane hayvanları orada kaldı. Ee, ama işte o zaman, yani savaştan önce gelmiş olan hayvanları vardı. Yaklaşık bu hayvanlar burada iki senedir burada bin başlık bir sürüyle devam ediyorlar. Şöyle girelim. Çadırı hala kaldırmamışlar. Çadırı kışın özellikle burası eksi yirmi yirmi beş derecelere kadar düşüyor. Burada da yine doğum yapmış Merinosları görüyoruz. Ukrayna Merinoslarını görüyoruz. Bunların bir kısmına Merino Landschaft atılmış. Burada bir tane Merino Landschaft var. Onu gördüm hemen. Arkada güzel bir yavrusu var. Geç bakayım arka tarafa. Göster bakayım yavrunu. Heh, güzel maşallah. Evet, burası da böyle bir yer. Evet dostlar, yani e, buradan geçerken böyle özellikle bir çekim yapayım dedim. Tabii Mera'ya gitmek lazım. Mera'ya gidip bir koyunlara bakmak istiyorum. Eğer şimdi buradan çıkıp gidebilirsem e, bir koyunların durumunu görmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz kışın çektiğim çekimlerde kondisyonlar oldukça düşüktü ama e, şu anda kondisyonlarda oldukça düzelme var. Özellikle Mera'daki hayvanlara e, dikkat edelim. Burada Bilal Başer var. Fatih kardeşimizin babası ve bütün buradan sen sorumlusun değil mi?
Evet.
Nasıl gidiyor?
E, fena değil, idare ediyoruz.
Devam ediyorsunuz değil mi?
Ediyoruz. Evet, devam ediyoruz.
Sen e, şehirden köye taşındın tabii hayvanlar olunca.
Köye, evet. Geçici olarak geldik buraya bakalım. Millet de ne Bir senedir buradayız, evet.
Geçici olarak dedin ama bir senedir buradasın yani. <laughs> E şeyi kapadın mı? Ankara'daki evi kapadın mı?
Gidip geliyoruz yani.
Gidip geliyorsun.
Gidip geliyoruz.
Nasıl hayvanların genel durumu?
İyi. Şu an e, meraya çıkınca güzel oldu.
İyi gördüm.
Biraz da yem takviyesi yapınca e, sattık.
Etlikleri bayağı satmışsın.
Evet, kuzular da.
Kaçtan sattınız?
iki bin, iki bin üç yüz lirayla bin sekiz yüz arasında gitti geldi kuzular.
iki bin üç yüz liraya bin sekiz yüz.
Ha, kırk beş ile kırk lira arasında canlı baskı.
Yani ha düşük gitti bu ya biraz canlı basın.
Biraz da işte kırk beş bulduk, kırk üç, kırk dört o civarda.
O civarlarda gitti.
Şu ara biraz düştü yalnız.
Para kazandınız mı biraz yoksa nasıl?
Şu an ucu ucuna.
Ucu ucuna.
Ucu ucuna denk geldi.
Bu yem fiyatlarıyla biraz zor diyorsun.
Zor, zor, zor.
Peki şu anda hayvanlar merada, hiçbir şey vermiyorsunuz artık değil mi?
Vermiyoruz. İçeride olanlara bakım yapıyoruz. Onlara veriyoruz işte.
Ha, içeride olanlara var.
Yemlerimiz de burada zaten şeyde, şeyde burada şey yapıyoruz işte.
Evet.
Kuzu büyütme, işte süt yemi, ondan sonra tohlu büyütme yemi, kondisyonu düşük olan, hasta olanlara yem takviyesi.
O benim fotoğrafını çektirdiğim nerede?
Bunlar burada.
Hangisi? Kaç kilo var? Bak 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 bak. Maşallah, subhanallah. Yani bu kaç?
yirmi beş otuz arası.
Et olarak mı diyorsun?
Canlı baskı.
Canlı baskül fazla gelir bu.
İki aylık zaten.
İki aylık ama canlı baskül fazla gelir. Baskül var mı burada?
Bir tartalım o zaman onu ya. Bir getir bir tartalım. Çok merak ettim. Kaç aylık bu şimdi oldu? İki aylık mı?
İki, iki aylık o kadar.
Fazladır biraz. İki aylıktan biraz fazla olabilir. Şimdi onu bir tartalım. Ben de çok merak ettim. Dur. <laughs> Nimet zor taşıyor. Açtınız mı baskülü? Baskülü açmadan şey yapmayalım. Şu bir de naylonunu çıkartmamız lazım. Nimet koy yere, kaldıramazsın sen onu. Baksana. Maşallah. Şöyle bak, elimi koyuyorum. Genişliğini göstereyim. Arka kalçanın genişliği. Evet. Şimdi Hollanda Beneklisinin tartımını yapacağız. Bu dişi mi erkek mi bu arada?
Bakalım.
Bakalım bir.
Bir de var ya.
Erkek. Hadi bakalım koy şimdi. Bismillah. Bakalım. Kapatalım kapıyı da. Evet. Evet.
otuz beş kilo.
Evet. otuz beş kilo geldi. Evet. Evet, bu gördüğünüz kuzu küçücük gözüküyor ama <laughs> yani e, enteresan bir şekilde enlemesine ve e, genişlemiş bir kuzu. otuz beş kilo geldi. iki ay oldu ha bunu.
İki, iki buçuk ayı geç.
iki, iki buçuk ay.
O civarda.
Canlı ağırlık artışına da bakacağız tabii. yirmi kiloydu bir ay evvel. Bir ayda
Tarttım yirmi mi? yirmi üç kilo muydu? Öyle bir şeydi.
evet bayağı bir kilo almış. Yani diğer kuzularla baktığın zaman diğer kuzulara göre çok daha fazla kuzu, kilo almış. Evet. Yani arada da fark ediliyor, yani ne kadar kilolu olduğu fark ediliyor. Ve arka adelerindeki et yapısı da gösteriyor kendini. Evet, burada Merino Landschaf'lar var, e, Merinoslar var. Siz bu sene Merinoslara da Merino Landschaft koç mu katmıştınız?
Evet, Merinosları, evet doğru.
Evet, hakikaten fark ediyor işte. Çok güzel görüntü. Evet. Şimdi bir gidip meradaki hayvanlara bakalım. Oradan devam edeceğiz. Bakalım onların kondisyonları ne durumda. Şöyle bir genel bilgi alalım. Evet, burada da bir tane Hollanda Beneklisi
Bu iki, bu, bu da aynı.
melezi var.
kırk beş günlük bu siyah.
Evet. Bu dişi.
Bu kırk beş günlük.
Dişi. Evet. Evet. Bu da biraz melez tekseller var. Evet, bu da Merinos tekrar. Evet, Berişon düşerleri görüyoruz. Şöyle bir kovala bir görelim. Boynuzlu Berişon düşer melezi. İldo Fransa da benziyor ama bunlar Berişon. Berişonlar.
Nereye?
Evet.
Berrichon Düşer de e, Fransa'ya ait bir ırk. E, Merinos varyetelerinden birisi yine. Oldukça güzel bu ırk. İkizlik oranı da yüksek. Evet, bunlar da koçlar. Evet. Ta aşağıdan <laughs> buraya kadar yürüdük. Şu e, sürüyü biraz görelim diye. Sürüyü görmek istiyoruz. Bayağı rüzgar var. Bilal Bey ile beraber yürüyoruz. Evet, sürüye geldik. Şimdi soru. Bunlar hiçbir şey yemiyor, sadece otluyorlar.
Ot diyorlar.
Taşlar var ama taşların arasında gördüğünüz gibi mera, otlak var. Hayvan ot buluyor. Evet.
Mantar var kocaman.
Nerede hani? Aa, göster bakayım. Oo, bu mantar yeniyor mu peki? Ciddi misin? Yani çok güzel bir mantar gördük. Bakın.
Bak orada da var.
Uf, bu ne mantarı?
Köy mantarı tabir ediyoruz.
Şunların hepsi yeniyor mu bunların?
Yenir, yenir. Bunlar yenir değil mi Apo? Yenmez mi? Bunlar zehirli mantar.
Hay, öyle mi? Yenmez mi? <laughs> Eyvah. Alıp yeseydik zehirli. Sen de anlamıyorsun, ben de anlamıyorum demek.
Ben de anlamıyorum ya.
Çok büyük mantarlar. Yani büyüklüklerini göstereyim bakın. Elim kadar. Kocaman. Evet, hayvanlar da yemiyor. Sürü çok güzel yayılıyor şu anda. Yaklaşık dört yüz elli civarı bir şey var, sürü var. Burada bakın Merino Landschaf'lar var.
Merinoslar.
Merinoslar var. Ukrayna Merinosu var mesela, şu giden e, Merino Landschaft belli. Fakat gerçekten mera fark ettirmiş. Yani merada şu anda hayvanların kondisyonları iyi. Var zayıf birkaç tane var ama bu kadar büyük sürüde tabii normal ama e, güzel. Hayvanların genel kondisyonları iyi. Önümde bir tane daha e, Merino Landschaft koç görüyorum. Bakalım şöyle. Evet. Yani o da merada olmasına rağmen oldukça iyi. Evet. Maşallah. Sürü gerçekten kendini belli ediyor. Merino Landschaf'lar da bir arada daha fazla. Bunu da özellikle sizinle paylaşmak istedim. Yani genel anlamda e, meradaki sürünün durumunu göstermeye çalışıyorum. Yani e, eğer meranız varsa işte maliyeti düşürüyorsunuz. Şu anda sıfır maliyet. Bakın güzel bir Merino Landschaft daha sıfır maliyet. Burada da işte kıyaslama yaparsak bu da bir e, Merinos. Oldukça kondisyonu iyi bir Merinos. Evet.
E, hayvanlar yayılmış vaziyette. Ben bir şey soracağım. Buralarda bu zamanda kurt falan olmuyor değil mi?
Kurt biraz daha ilerlerde, ilerlerde.
İleride. Şu taraflara doğru oluyor değil mi?
Ormanın, ormanın şu karşıda görünen ormanın arka taraflarında.
Ee, ha, şu ileride. Ha, şu tarafta, şu ormanın ilerisinde var. Anladım.
Şu ana kadar bir rastlamadık da şeytan kulağına kurşun.
İyi maşallah. Maşallah. Şimdi e, böyle kısa bir çekim yapalım dedik. Dostlar, içine girdik mi bir şeyleri göstermeden edemiyoruz.
Edemiyoruz, evet.
Göstermeye çalıştık. Ormandan hepinize sevgiler, selamlar. Hoşça kalın.